Spotify uygulamasında premium paket satın almak için öncelikle Google'a Spotify yazıp aratın. Daha sonra en üstteki resmi web sitesine giriş yapın. Sonrasında sağ üstteki 3 çizgi menüler butonuna tıklayın. Sayfayı aşağı doğru kaydırın ve buradan oturum aç butonuna tıklayarak hesabınıza giriş sağlayın. E-posta adresinizi ve parolanızı yazarak hesabınıza giriş yapın. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra sağ üstteki ayarlar ikonuna tıklayın. Daha sonra Premium seçeneğini seçin. Bu sayfaya ulaştığınızda sayfayı aşağı doğru kaydırın ve buradan paket bilgilerine göz atabilirsiniz. Bireysel paket, öğrenci paketi, Duo paketi ve aile paketi. Buradan size uygun olan seçimi yaptıktan sonra ve bu şekilde bir sayfa karşınıza gelecek. Buradan iki farklı ödeme yöntemi yapabilirsiniz. Üsttekine tıkladığınızda kredi veya banka kartı, alttaki seçimi tıkladığınızda cep telefonu faturası ile ödeme seçeneği. Buradan biz kredi veya banka kartı seçeneğine tıkladık. Bu kısımda satın almak istediğiniz paket ile ilgili detaylar mevcuttur. Burayı okumayı unutmayın. Sonrasında aşağıda bulunan kredi veya banka kartı kart bilgilerinizi, son kullanma tarihini ve kartın arkasındaki güvenlik kodunu ilgili alanlara giriş yapın. Buradaki kutucuğu da işaretleyip altta bulunan hemen satın al butonuna tıklayarak premium paketi satın almış olacaksınız. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.